Kartallar, Accipitridae familyasına ait büyük yırtıcı kuşlardır. Genellikle dağlık, kayalık ve açık arazilerde yaşarlar. Güçlü vücut yapıları, geniş kanat açıklıkları, bazı türlerde 2 metreyi aşar, keskin pençeleri ve kıvrık gagaları sayesinde oldukça etkili avcılardır. Gözleri çok keskindir. İnsanlara kıyasla yaklaşık 4 ila 8 kat daha iyi görürler. Bu sayede yüksekten süzülerek uçarken bile yerdeki küçük hareketleri fark edebilirler. Kartallar genellikle tek eşlidir. Yani bir eşte uzun yıllar, hatta ömür boyu birlikte olurlar. Yuvalarını yüksek ağaçlara ya da kayalık alanlara kurarlar ve genellikle yılda 1 ila 3 yumurta yaparlar. Yavrular doğduktan sonra anne ve baba kartal dönüşümlü olarak onları besler. Türlerine göre farklılık gösterirler. Örneğin altın kartal Aquila chrysaetos, Avrupa, Asya ve Kuzey Amerika'da yaşar. Avcı yetenekleriyle bilinir. Kel kartal Haliaeetus leucocephalus. ABD'nin ulusal sembolüdür ve daha çok balıkla beslenir. Bozkır kartalı, Türkiye dahil olmak üzere birçok Asya ülkesinde bulunur. Kartallar yalnızca doğada değil, kültürel olarak da büyük anlam taşırlar. Güç, özgürlük ve yüceliğin sembolü olarak görülürler. Birçok ülkenin bayrağında, armasında ya da paralarında kartal figürleri yer alır. İstersen mitolojideki veya edebiyattaki yerlerine de değinebilirim.